Hiç dönmeyecek. Çal be Hüsnü be, çal be. Dokunsam ağlar mısın? Şunu o yılları bir dokun, günah işittim senden. Bu kadar kolay mıydı?
Ana kurban lan.
Ağlasam duyar
Söz, kuzenimin ismini Emir koyacağım.
yüzüme bakar mısın? Son kez içimde yorgunluğum, mutsuzluğum sebebi ve ben güzel kalbim yıllar. Üç, dört.
Kalbim yıllar geçse de affetmeyecek. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Sensiz bu son gecem, bu son sabahım. Tadı yok bu mevsim ayrılığın. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek.
Senin o sesini yerim.
Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyecek. Utanmam, yenilmem mutsuzluğuna.
Sibel, o sesine kurban olurum senin.
Şimdi senle cehennemde.
Bekliyorum lan.
Hadi tiz. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Allah Allah. Bilsem ki gözyaşın hiç dinmeyecek. Utanmam, yenilmem mutsuzluğuma.
Hissettiklerim kayıp.
Hissettiklerim kayıp, bu boşluk yanımda, şarkılar silindi, sözleri silindi, gözlerim kurudu, sardığın sarıldı, dönmek istedim de yollarım yarıldı, dostum tek başına, düşmanım çete, vesveseler alındı. Politik sanat dalında alıntı, gerçeklik rolü yapar o stil. Sultanlık maskesi takan, her gece yatan, her gündüz sayılan, yirmi bir bayılan, içinde büyüyen sıkıntı mayın, serseri mayın, underground rave hep sokağa rain, Bra no pain no gain, her derdi konuştuk, hainlik oluştu dair, resmiyet fail, sözleşme fake, sizler zor dinledikçe hepimiz ayık, çalın toplayın kesiniz kapayın, söz konusu sanat olunca vetoya, doğallık sisteme ters, sözcüler siyasi tel çalar, insanlık dert cane, o yandım değer her cana, bana hayır diye topla çöpte dolu versin. İstemem ondan gelen ayrı da,
Olsun ayrı gayrı da, takılmam hiç de ne dediğine, unuturum, unuturum. İstemem ondan gelen ayrı da, olsun ayrı gayrı da, takılmam hiçbir dediğine, unuturum.
Ne biçim life, sosyal bir domino içinde yalnızlık aynı, klavye kırılsa akraba kaybı, isyan daimi, manevi baygın, ruhevi kaygı, parası ayrı, kendim harcadım dahil. Rüstemi sevgi, üstteki varlık, temizlik ayrı, bireysel şerri, toplumsal ferdi istekler, savaşı duvarsız Berlin, taçsız krallık. Ne biçim life, o biçim hainlik, direniş aynı uyruk Sakarya, insansız daha iyi, pazarlık yok ya, insansız daha iyi, kültürel ayrım, negatif bayrak. Her şeyi silmekte epeyce kararlıyım, kendime kaldıkça ben de çok zararlıyım. Başa dönmekte ustalıkta ayrı yerdeyim, yok marifet hatalıyım ya. Her şeyi silmekte epeyce kararlıyım, kendime kaldıkça ben de çok zararlıyım. Başa dönmekte ustalıkta ayrı yerdeyim. Yok yok yok.
Yok mu? Serdar, Serdar Baba aradı. Serdar Baba aradı. Serdar Baba aradı. Geldi mi görüntü? Görüntü geldi mi? Geldi mi görüntü? Geldi mi? Vallahi Serdar abi aradı. Bekliyormuş görüntülüye. Kliple ilgili bir şeyler mi varmış? Ee, yer değiştirme falan filan. Serdar Baba, Allah'ına kurban. Geldiyse baba ben gidiyorum. Serdar abi de çağırıyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. on iki buçukta görüşürüz. Bay bay. Emir'im çok sağ ol dostum. Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et, olur mu? Vallahi.
Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa, son nefesim bu, son defa yalan.